Herkes küçük bir mola yaptıysa sözcükte ve cümlede anlam on altıncı testten devam edelim. Birinci soruda ne demiş? Altı çizili numaralanmış sözlerden hareketle yorumlardan hangisine ulaşılamaz? Birincisi söz edilen seminerin çok beğenildiği anlamı destekleyen bir deyimdir demiş. Bak, deyim olduğu da önemli. Bir dostumla hoşbeş edip yemek yiyoruz. Hoşbeş ne demek? Sohbet edip. Bana son zamanlarda dinlediği bir semineri ballandırarak anlatıyor. Ballandırarak yani çok beğenmiş onu. Evet. O zaman birincisi söz edilen seminerin çok beğenildiği anlamını destekleyen, destekleyen bir deyimdir. Oldu. İkincide karşı tarafı sorgulama amacı vardır. Yani burada bir diyalog var anladığım kadarıyla karşı tarafı. Senin diyor ki kişisel gelişim seminerleri, kişisel gelişim seminerlerinden bir tanesi daha. Senin aklına ne kaldı bu seminerden diye soruyorum. Bak arkadaşını sorguluyor. Senin aklına ne kaldı bunlardan diyor. Evet, karşı tarafı sorgulama amacı var. Kendi önümüzden çekilmemiz lazım diyor. Arkadaş demiş ki ona kendi önümüzden, kendi önümüzden çekilmemiz lazım diyor. Sonra diğeri de diyor ki bingo, milletçe kas geliştirir gibi kişilik geliştiriyoruz. Şimdi burada iki, iki şey var, karıştırmayın. Bir anlatıcı var. Anlatıcı arkadaşından söz ediyor. Bir dostumla, dostuyla. Bir dostumla hoşbeş edip yemek yiyoruz. Bana son zamanlarda dinlediği bir semineri ballandırarak anlatıyor. Yani çok beğendiği anlamı var. Senin aklına ne kaldı bu seminerden diyor. Arkadaşını başlıyor sorgulamaya. Senin aklına ne kaldı bu seminerden diye soruyorum. Kendi önümüzden çekilmemiz lazım diyor. O da bingo. Bingo. Bu bir ünlemdir değil mi? Bingo sözüyle ikincideki ifadenin, üçüncüdeki ifadenin gerçekçi bulunmadığını dile getiriyor. Bingo. Yani biraz da dalga geçer gibi değil mi? Bingo. Bir tane daha kişisel seminer. Bak devamında ne diyor? Bingo. Milletçe kas geliştirir gibi kişilik geliştiriyoruz. Ya zaten adam buna inanmıyor. Kas geliştirir gibi diyor. Kişilik geliştiriyoruz diyor. O zaman bu da oldu. Dördüncüde bazı psikologların tiyatral yetenekleriyle dinleyenleri etkilemesinden yakınılmıştır. Şimdi içinizden şöyle diyorsanız ya ne kadar uzun bir cümle değil mi? Arkadaşım bak dikkat ettiysen orta ve ileri testteyiz. Yani birazcık daha böyle uzun olması gerekiyor. Bunun normali bu zaten. Demiş ki bazı psikologların tiyatral yetenekleriyle dinleyenleri etkilemesinden yakınılmıştır. Üç tane bilgi. Meddahlık yeteneği. Meddah nedir? Bir tiyatro türü, türü değil mi? Geleneksel tiyatro türü. Dolayısıyla tiyatro yerine tiyatral demiş. Meddahlık yeteneği güçlü psikologların, yani tiyatral yeteneği güçlü psikologların huşu içinde, kendinden geçmiş gibi, evet, huşu içinde dinleyenleri etkilediğinden söz etmiş. Tamam. Bu, bu tiyatroda nereden gitti? Meddah'tan. Etkilemeye nereden gitti? Huşudan. Beşincide içi boş ifadelerin. İçi boş ne demek? İçi boş. Yani İçini doldurmayan, boş, anlamsız değil mi? Kişiye dokunmayan kişisel gelişim cümlelerinden biri daha. Kişiye dokunmayan kişisel gelişim cümlelerinden biri daha. Demiş ki beşincide iş, içi boş ifadelerin kişisel gelişim üzerindeki olumsuz etkisi. Şimdi burada ifadelerin, ifadelerin kişisel gelişim üzerindeki etkisinden söz etmiyor. Diyor ki direkt diyor bu kişisel gelişim seminerinden söz edip ona diyor ki kişiye dokunmayan bir kişisel gelişim semineri daha. Yani insana hiçbir faydası olmayan, kişiye dokunmayan ama adı kişisel gelişim semineri olan bir tane daha. Bunu söylüyor, eleştiriyor. E'de ne diyor bize? Diyor ki içi boş ifadelerin kişisel gelişim üzerindeki etkisi. Yani burada ifadeyle ilgili hiçbir şey söylememiş. Kişiye dokunmayan bir kişisel gelişim semineri daha diyor. Yoksa ifadeyle ilgili, bak ifade kelimesi var burada. İfadeyle ilgili hiçbir şey söylememiş. O zaman da sorunun cevabı Edirne olur. Gelelim ikinci soruya. Bir yandan hemen doğru P D F'e sığdırmış mıyım diye bakıyorum. Evet. Yine numaralandırmış cümle. Yine hangisi söylenemez diyecek bize. Şimdi demiş ki birinci cümlede insanların düzenli egzersiz yapmalarının nedeni belirtilmiştir. Düzenli olarak egzersiz yapanlar rahatlama hisleri için, hissettikleri için egzersizlikleri istikrarlı bir şekilde yapma eğilimindeler. Evet, yani bir rahatlama hissediyorlar. O yüzden de istikrarlı. İstikrar nedir? Düzenli. Düzenli bir şekilde yapmaya devam ediyorlar. Bu eğilimdeler. Sebep ne? Ya bir rahatlama hissediyor. Bakıyor ki spor ona iyi geliyor. Spor ona iyi geldiği için düzenli bir şekilde yapıyorlar. O zaman yapmalarının nedeni var burada. Neden? Bak bu bir neden sonuç cümlesi. İkinci cümlede fiziksel egzersizlerin ilaç tedavisine katkısı dile getirilmiştir diyor. Şimdi fiziksel egzersizlerin bakalım. Ayrıca fiziksel egzersizler yaygın olan birçok zihinsel sağlık sorunu için güçlü bir ilaç kabul edilir. Ha, kelime oyunu yapmış. İkinci cümlede fiziksel egzersizlerin ilaç tedavisine katkısı değil. Diyor ki fiziksel egzersizler ilaç kabul edilir. Yani bunlar ilaç gibidir diyor. Mesela bu dışarı çıktık, yürüdük, vallahi benim için ilaç gibi oldu dememiz onun size iyi geldiğini hissettirir. Sadece o. Bu bana iyi geldi. E seninle konuşmak ilaç gibiydi mesela. Ama arkadaşınızı mı yuttunuz orada? İlaç mı oldu? Hayır. Bak burada ne diyor? Fiziksel egzersizlerin ilaç tedavisine katkısı. İlaç tedavisinden hiç söz etmiyor ki. Ayrıca fiziksel egzersizler yaygın olan birçok zihinsel sağlık sorunu için. Yani yürüyorsunuz, başınız böyle çok kalabalık ve yürümeye karar veriyorsunuz. Moraliniz çok bozuk ve yürümeye karar veriyorsunuz. Birine çok sinirlendiniz ve yürüyüş yapıyorsunuz.
İşte sınavda, sınava hazırlanma sürecinde çok bunaldınız ve yürüyüş yapmaya karar verdiniz. Dolayısıyla burada zihinsel sağlık sorunu, yani kafanızdaki o sıkıntı için bir ilaç gibidir diyor. Ama ilaç tedavisine katkı sağlar dememiş. Bu apayrı bir şey, bu olmaz. Üçüncü cümlede egzersizlerin insan vücudunda meydana getirdiği değişiklik. Fiziksel aktivite beynin odak ve dikkatini güçlendiren dopamin ve serotonin seviyesini hızla arttırıyor. Bak burada ne yapıyor? Vücutta yaptığı değişiklik artıyor bu. Bir hormonun artıyor. Dördüncü cümlede düzenli egzersizin bazı hastalıklar üzerinde iyileştirici etkisi, tesiri. O nedenle düzenli egzersizlerin depresyon, anksiyete, dikkat eksikliği ve hiperaktivite sorunlarını olumlu etkisi söz konusudur. Bu da oldu. Beşinci cümlede egzersizlerin faydalı olduğundan söz edilmiştir. Araştırmalar yaş farkı gözetmeksizin az miktarda egzersizlerin olumlu etkisini göstermektedir. Bu da var ama B'yi söyleyemeyiz. Hadi devam. Geldik üçüncü soruya. Hemen kontrol edeyim tam olmuş mu P D F? Evet, burada küçük bir pencere var. Siz onu göremiyorsunuz. Bazen onu hani kaydırmam gerekiyor. Orada bir düzenleme yapıyorum arkadaşlar. Eski şairlere bakıyorum da çok etkileyici bir şiir ortamında yetişmişler. Cemal Süreya hakikaten öyle değil mi? Cemal Süreya, İlhan Berk, adamlar gece gündüz şiir konuşmuşlar. İlhan Berk, Turgut Uyar, Orhan Veli gecelerce, tam da söyleme denk geldi, gecelerce şiir üzerine konuşmuşlar, tartışmışlar. Şiirin bereketli zamanlarında yaşamış olmanın ekmeğini yemişler. Kullanılan bir deyim. Bak, güzel bir deyim. Şiirin bereketli zamanında yaşamış olmanın ekmeğini yemişler. Bu bir şeyin nokta noktanın ekmeğini yemek kullanılan bir deyim. Yani çok çalışmanın ekmeğini yiyorum şimdi. Yani çok çalıştım, kenara koydum anlamında. Yani bundan nasiplenmek, nimetlenmek, faydalanmak, nasiplenmek, nimetlenmek, faydalanmak gibi bir anlam arayacağız. Yaşadığım yerde gidebileceğim güzel bir kütüphane olmadığı için kitaplardan mahrum kaldım diyor. Olmadı. İyi bir üniversitede okumanın nimetlerinden faydalanan gençler oldu. İş hayatına avantajlı başlıyor. Evet, o yüzden size sürekli ne diyorlar? İyi bir üniversite kazanın. Çünkü onun nimetlerinden faydalanıyorsun. Tıpkı burada bunun ekmeğini yiyeceksiniz daha sonra. Bunun ekmeğini yiyeceksiniz. Bu oldu. Edebiyatın güçlü olduğu toplumlarda yetişen yazarlar çağdaşlarına örnek mi örnek olmak yok burada. Bana uygun olmayan bir çalışma ortamı vardı. Herkes çok çalışıyordu. Bense tembeldim. E tamam, yani burada ekmeğini yemekle bir ilgisi var mı? Yok. Yaşadığımız yerin davranışlarımızı, düşüncelerimizi etkilemesi var. Tamam ama bir şeyin ekmeğini, yani ondan faydalanma anlamı yok. Sorunun cevabı mis gibi Bursa oldu.
Dördüncü soru. Şimdi bunlarda ne yapacağız? Birebir eşleyeceğiz ama ne demiştim daha önce on beşinci testte vardı bu sorunun benzerinden. Vurgulanan kelimelere bakın. Son kısımlar çok önemlidir. Sosyal medya kullanımının yaş gruplarına göre dağılımı. Sosyal medya iletişim biçimlerimizi ve dilimizi, bak iletişim biçimi ve dil. İnsanların sosyal medyaya yönelme nedeni. Bak hep vurgulanana bakıyorum. Bu vurgulanan ne peki? Yani şimdi bir öğrencim demişti ki vurgulanan vurgulanan bakın diyorsunuz hocam ben hangisine <laughs> hangisinin vurgulandığını anlamıyorum. En azından şöyle diyeyim. Yükleme en yakın yer vurgulanır Türkçe'ye. Hatta yüklemin bir öncesidir ama en azından yükleme en yakın yer. Sosyal medyanın ruh sağlığı açısından getirdiği olumsuzluklar. Bak ruh sağlığı var, bir de olumsuzluklar. Şimdi eşleyelim. Sosyal medya üzerinden yaratılan sahte hayatların kişilerin depresyona girmesine, aman bak hemen gel sen buraya seni seninle eşleyelim. Bunu A ile eşleyelim. Güzel. Sonra özellikle on sekiz otuz dört yaş grubunda sosyal medya platformları arasında en aktif olduğu ve gençler arasında ise Instagram'ın popüler olduğu tespit edilmişken Facebook'un daha yaşlı, Facebook kullanmıyorum. Net söylüyorum. Gerçekten kontrol edebilirsiniz. E, kullanmıyorum. Buradan da benim yaş aralığımı çıkarabilirsiniz. Ben diğerlerini kullanıyorum. on sekiz otuz dört yaş grubunun sosyal medyayı kullanıyormuş. İşte daha böyle ileri yaştakilerde Facebook kullanıyormuş. O zaman yaş grubu nerede vardı arkadaşlar? Bakalım sosyal yaş grupları. Bak bu oldu. Bunu alalım. Bu arkadaşı da B ile eşleyelim. İletişimin kolaylığı, bilgiye erişim, iş ve kariyer fırsatları, topluluk katılımı gibi etkenlerin bireyin sosyal medya kullanımının amaçları arasında ön plana çıkan etkenler. Yani niye kullanıyoruz diyor. Bu neredeydi? Burada vardı. Niye kullanıyoruz? Bunu da alalım, C ile eşleyelim. Kısaltmalar ve emojiler, yeni terimler dijital iletişim giderek daha fazla yer almakta. Bu zaman dilimiz dil, dil, dil. Bak bunu bir, bir tane vardı dil kelimesi. Nerede, neredesin sen? Seni de seninle eşleyelim. Bak ne yapıyorum? Sadece bir kelimeyi tutup öbür kelimeyi birleştiriyorum. Gel diyorum sen bununla ilgilisin. Gel sen de bununla ilgilisin. Ama fark ettiyseniz hiç çala kalem, yani özensizce değil. Ne çok uzun uzadıya zaman ayırıyorum sorulara, ne de böyle özentisizce geçiyorum. Garantili davranıyorum. Bak buradaki dil kelimesini bununla eşliyorum. Buradaki yaş kelimesini bununla eşliyorum. Sonra gelip gönül rahatlığıyla diyorum ki E'yi eşleyebileceğim hiçbir şey yok. Eğer soruları burada olduğu gibi bak yaş grubu için yaş grubu aradım. Dil için dil aradım. Yönelme nedenini aradım. Direkt nedeni aradım. Böyle olduğunda sınavlarda bu soruyu çözdüğünde şuna geçerken bak beşe geçerken nasıl geçiyorsunuz biliyor musunuz? Hani bakkallarda şey vardı, veresiye veren, eskiden fotoğrafları vardı böyle arkada. Veresiye veren bakkalcı, bir de Peşin veren bakkalcı diye böyle veresiye verenin boynu bükülmüş çünkü hiç toplayamamış anlamında. Peşin ödeyense böyle gayet rahat şu şekilde oturuyordu. Eğer soruyu temiz çözerseniz aklınızda bir şey kalmayacaktır ve bir sonraki soruya giderken çok temiz gideceksiniz. O yüzden de net birleştirin, net buluşturun, net o kelimeleri arayın. Bu bir zaman kaybı değil. Doğrudan kelimeye gitmeye çalışın ki kafanız rahat etsin öbür soruya giderken. Hemen bakayım şimdi kaça geldik. Beşinci sorudayız. İranlı ünlü yönetmen Abbas Kiarostami, İranlı diğer sanatçılar gibi ülkesini terk etmemiş. Bütün hayatını ülkesine geçirmiş. İran sinemasını dünyaya taşımıştır. Bak şimdi İran sinemasını dünyaya taşımış. Ona neden ülkeyi terk etmediğini soran gazetecilere şöyle der. Bir ağacı kök saldığı yerden ayırıp başka bir yere taşırsanız ağaç meyve vermez olur. Verse de kendi yerindeyken vereceği meyve kadar güzel olmaz. Çok etkileyici değil mi? Başka bir toprağın meyvesidir artık o. Bu doğanın kanunudur. Bence ülkemi terk etmiş olsaydım bugün aynı o ağaç gibi olurdum. Yani başka bir toprağın meyvesi olurdu benim verdiğim meyve. O zaman ülkesine kalmaktan pişman mı? Hayır. Bakın hala diyor ki terk etmiş olsaydım ben o zaman bu olmazdım diyor. Başka olurdum diyor. Altı çizili sözleri arayacağız biz şimdi. Evrensel sinemaya ulusaldan ulaşıldı. Bak burada ne diyor? İran sineması. Burası ulusal. Dünyaya burası evrensel. O zaman bunu getirdim. Şununla eşledim. Burada ne diyor? Başka bir toprağın meyvesidir artık o diyor. Bence diyor. Bunu da getirdim. Ülkesine kalmaktan pişman değil. Özünü koruyarak kendi kalmayı tercih etti. Bir ağacı kök saldığı yerden ayırıp başka bir yere taşırsanız artık o meyve vermez diyor. Bunu da bununla eşledim. Evet, özünü koruyarak, yani kendini koruyarak kendi kalmak, kendi başka bir toprağın meyvesi olmak istemiyor. Bu kendisi kalmak istiyor. O zaman üçüne de bu altı çizili kelimelerden ulaşabildik. Başka bir toprağın meyvesi olmak istemiyor. Kendi kalmak istiyor. Özünü korumak istiyor. Hepsi olduğuna göre de Denizli oldu. Güzelmiş bu soru, tatlı. Bazı sorularla duygusal bağ kuruyorum çözerken. Ee, anlatımları belki daha etkileyici geliyor. O yüzden o soruları böyle bir öğrenciyi sever gibi tatlıymış bu, güzelmiş diyesim geliyor. Çocukluğumda evimizin yanında küçük bir kulübe, yanında da bir dut ağacı vardı. Ağacın dalları odama uzanırdı. En güzel arkadaş, en güzeli arkadaşlarımla ağaca tırmanmak ve oradan kulübenin çatısına geçmekti. Çatıya sırt üstü uzanıp gözlerimizi kapatıp hayallerimize dalardık. Bazen uzak ülkelerde bir gezgin, bazen bir laboratuvarda bilim insanı, bazen de dünyanın en yetenekli futbolcusu olurduk. O dut ağacının gölgesine sanki hayatımızın atölyesi. Atölye nedir? Küçük çalışmalar yaptığımız yer değil mi?
Burada ne diyor? Hayatımızın atölyesi. Yani hayatımızla ilgili denemeler, çalışmalar yaptığımız yer. Deneme, çalışma arıyoruz. Yeni arkadaşlıklar geç. Dostça paylaşımlar geç. Bambaşka hayatlar geç. Güzel hevesli geç. Hayallerini kurgulamak. Evet bak atölye. Atölyede ne yapıyorsunuz? Siz bir şeyler yapıyorsunuz. Dolayısıyla o kurguladığı yer. Burada diyor ki sanki diyor hayatımızın atölyesiydi. Yani burada biz böyle hayatımızla ilgili kurgular yapıyorduk diyor. O zaman karşıladı mı? Çok güzel karşıladı. Kolaymış bu. Evet. Ivo Andrić. Ivo Andrić, bunu birleştireceğiz. Bu kelimeyle birleştireceğiz. Bir tanesini atacağız. Bir tanesi tertemiz birleşecek. Artık bu sorulardan korkmuyoruz. Bunlar bizim için çerez. Çünkü bu sorularda mantık neydi? Eksiksiz birleşen var. Diğerleri ya eksik ya fazla. Ya eksik ya fazla. Sadece bu. Bakın son teste geldik. Son teste. Ama her testte bundan vardı. Bu sorulardan vardı. Hemen hemen her testte. Hepsinde aynı şey söyleyeyim. Ya eksik ya fazla olanları ele ama bir tanesi eksiksiz olacak. Ivo Andrić gerçekçi akımın yöntemlerini kullanarak yaratıcı gücü sayesinde özgün bir yazar olmayı başardı. Tamam, başarsın. Evrensel yaklaşım ve karakterlerin ruhsal derinliklerine inme başarısı Ivan Andrić'in ayırt edici özelliği oldu. Yani onu <clears throat> farklı kıldı diyor. Gerçekçi akımın yöntemlerini kullanarak yaratıcı gücü sayesinde özgün bir yazar olan Ivan Andrić, Andrić ayırt edici özelliği evrensel yaklaşım ve karakterlerin ruhsal derinliklerine inme oldu. Hepsi var. Peki Ivo Andrić'in en ayırt edici özelliği. Şimdi en ayırt edici özelliği demek başka ayırt edici özelliklerinden söz etmiş miydi burada? Gerçekçi akım yönlerini yok burada. Evrensel yaklaşımı ruhsal ayırları Andrić'in ayırt edici özelliği diyor. En ayırt edici özelliği dememiş. Bu olmaz. Bu, bu gider. Peki yine de gerçekçi akım yöntemlerini kullanmadan diyor. Kullanmadan olur mu? Kullanaraktı. Bu buradan da gitti. Ivo Andrić'in en ayırt edici özelliği, yine en ayırt edici. Acaba ben mi kaçırdım? Yok. En ayırt edici özelliği kahramanların ruhsal derinliklerine inerek yaratıcı gücü ve gerçekçi teknikleri kullanarak özgün bir yazar olmayı başarmıştır diyor. Burada ne yok? Aha, burada evrensel yok. Tamam. Şu yok bakın. Şu kelime yok. O zaman bu eksik burada. Yaratıcı gücü sayesinde özgün bir yazar olmayı başaran Ivo Andrić. Bakalım burada var mı? Aa, burada da evrensel yok. Hemen bundan da atalım. Bu da gitsin. Yormayalım kendimizi. Burada evrensel var. Buradan da atarız diye düşünmüştüm. En ayırt edici özelliği evrensel bir yaklaşımla karakter. Evrensel bir yaklaşımla değil, gerçekçi bir yaklaşımla, değil mi? Gerçekçi bir, yok, evrensel yaklaşım vardı pardon. En ayırt edici özelliği evrensel bir yaklaşımla karakterlerin ruhsal derinliklerine inmesi olan Ivan Andriç, evet. Yaratıcı gücü sayesinde gerçekçi akımın yöntemlerini kullanmaya ihtiyaç duymayan, gitti, ihtiyaç duymayan demiyor. Tam tersine gerçekçi akımın yöntemleriyle yapıyor diyordu. Bak bu da buradan gitti. Elimizde kala kala tertemiz delirmemiş bir A kaldı. Ne eksiği var ne de fazlası var. Şimdi geldik. Sözcükte ve cümlede anlamın on altıncı testin son sorusundayız. Bu soruyu çözünce birinci bölümü, kitabın birinci bölümünü bitirmiş olacağız. iki bin yirmi dört sorusu. Yazdıkların kime hitap ediyor sorusuna verilmiş net bir cevabım yok. Bir iyelik ekiyle bak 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 çok havalı. Bir iyelik ekiyle okurlarım, öyle derler ya işte okurlarım demeyi de doğrusu ben hiç okumamış olanlara bir saygısızlık olarak görüyorum. Yani diyor ki ben böyle insanlara okurlarım demeyi istemiyorum. Ama diyor ya boşluğa da yazdığımı söyleyemem. Yani tamam diyor hani net bir şekilde böyle insanlara işte okurlarım diyemiyorum ama ya ben de boşluğa yazmıyorum. Ya ben de birilerine hitap ediyorum. Boşluğa yazmıyorum ne demek? Kendi kendime yazmıyorum. Yani kendime yazmıyorum. Ben de birilerine yazıyorum demek istiyor. Ancak yine de ben de boşluğa yazdığımı söylemiyorum diyor. O zaman ben de birilerine hitap ediyorum. Eserlerini zihninde tasarladığı bir kitle. Evet ya bir kitleye yönelik zihninde tasarlasın ya da tasarlamasın. Burada zihninde tasarlamak kısmı. Yani kafasında var birileri. Bakın mesela ben şu anda bir videoya konuşuyorum değil mi? Kameraya konuşuyorum ama sizin oradan beni izlediğinizi kafamda tasarlayarak konuşuyorum. Ya ben şu anda boşluğa anlatmıyorum soruları. Bunu demek istiyor bu adam. Burada diyor ben de diyor boşluğa yazmıyorum diyor. Dolayısıyla bir kitle var. O kitleye yönelik yazdığını söyleyebiliriz. Peki her düzeyde okur. Ha, bak boşluğa yazma. Bak sadece bunu arayacağız. Bunun dışında hiçbirine yüz vermeyeceğiz. Seçtiği temalar mevcut potansiyel okur. Git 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 senin hiç işimiz yok. Sahiplendiği okurların, yani sahiplendiği okur nasıl oluyor ya? Okur sahiplenmek nedir yani? Hiç alakası yok. Yazılarıyla bütün okurların beğenisini boşluğa yazmıyorum diyor. Benim de hitap ettiğim bir kitle var diyor. O zaman da yalnızca A oldu. Şimdi on altı testi bitirdik. Yani orijinalin soru bankasındaki sözcükte anlamdaki on altı testimizi bitirdik. Bu bölümle ilgili yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Bundan sonraki bölümde yani anlatım biçimlerinde tekrar birlikteyiz. Birinci bölümü böyle bitirmiş olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Hemen yine aynı cümleyi kuracağım. Küçük bir mola verelim. Ondan sonra anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme testlerimizde yine bu şekilde tane tane birlikte çözelim.